Evet arkadaşlar, gerçekten şunu ne yapıyoruz? Şunu şöyle güzelce yeni bir konseptimiz şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi konseptimiz yeni bir icat yapıyoruz arkadaşlar. Herkes bizden, herkes bizden şey yapsın arkadaşlar. Bir şeyler öğrensin arkadaşlar şöyle. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni yeni bir şeyler çıkarıyoruz. Yeni yeni bir şeyler çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi tamam. Arkadaşlar bu tamam. Şunu çıkarıyoruz. Arkadaşlar bu videoyu herkes bunu beğensin baba. Ve şunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, bu olmadı. Bir dakika. Şöyle yapalım arkadaşlar, bakın. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle tamam. Yanına koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Her birine bir tane turşu koyuyoruz üstüne. Arkadaşlar. Bu videoyu herkes izlesin. Çünkü vardır böyle bir şey. Biz yeni yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu böyle. Arkadaşlar yanına da üç tane de domates koyuyorum. dört tane domates koyuyorum şöyle. Ve gördüğünüz gibi şu da var arkadaşlar. Ve yarım da limon koyuyoruz şöyle. Bak görüyorsunuz şöyle.
Şimdi bunu bir çatalla yiyeceğiz arkadaşlar. İsmail. İsmail bir çatal geldi İsmail.
Dayı sen videoyu.
Arkadaşlar bunu
Çatal.
şöyle ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu bir dakika bize bir çatal. Şimdi arkadaşlar bu böyle gördüğünüz gibi bunu böyle yiyeceğiz arkadaşlar. Şunu getir buraya, getir buraya, getir buraya. Bana Bey, bir ayran da ver İsmail Bey. Evet, bir ayran da ver. Arkadaşlar şöyle
Ustam tadı nasıl?
tadı on numara. Şöyle gösterelim.
Al bak bak bak. Doritos'un içinde köfte.
Hmm. on numara beş yıldız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey yok. Hmm. Şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar şunu şöyle de yapabilirsiniz. Unutmayın. Tostçu Yakup'a geldiğinizde şöyle. Bu ne kadar böyle arkadaşlar? yüz T L. Gerçekten yüz T L. Böyle. Hı.
Ay.
Evet arkadaşlar şöyle. Böyle on numara.
Şöyle. İçine koyacaksın, bat-, batıracağım. Şöyle arkadaşlar. Vay.
Baba herkesi nereye bekliyoruz?
Gaziantep Şahin Bey. Ustam çiğ köfte. Tostçu Yakup. Şöyle.
Sadece yüz T L arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle yüz T L.
Tepsi yüz T L arkadaşlar. Az önce e, dolu gördüğünüz tepsi yüz T L. Sadece yüz T L. Tadı on numara arkadaşlar.
Gerçekten on numara.
Baba biz bu, bundan sonra ne yapacağız?
Böyle değişik konseptleri yapacağız.
YouTube'a video, video çıkartacağız arkadaşlar. Siz oturun bekleyin arkadaşlar. Biz yeni e, değişim ve videolar çekeceğiz.
Hı.
Göstereceğiz size. Günlük bir video gelir mi baba?
Gelir.
Gelir arkadaşlar.
Hı. Hı. Herkese buradan selam olsun. Gö- izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Saygılar.
Saygılar arkadaşlar. Böyle içerik çekmemizi istiyorsanız bu videoya like, like atmayı unutmayın.
Evet, saygılar.